Herkese selamlar. Mevzu Fener kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit Yılmaz, Kaan Koç'la beraber Fenerbahçe Aston Villa maçı sonrası buradayız. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk Yiğit.
Uzun zaman sonra seninle bir program.
Vallahi nasıl maçtı ben sana sorayım önce.
Aynen. Uzun zaman sonra bir program yapıyoruz seninle. Fenerbahçemiz Aston Villa'ya 1-0 kaybetti ve zaten ilk 24 garanti gibiydi ama ilk 8 olur mu acaba diyorduk ama şu anki skorlarla hatta şöyle yapayım, bir ilk 10'la başlayalım. 8. sırayla bakalım seninle beraber. Öyle başlayalım. 8.
Bakalım.
sıradaki takımın 13 puanı var. Bizim 11 puanımız var. 16.yiz. Arada 8 takım var. Mucize gibi bir şey artık.
Yani evet, aynen öyle. Ee, imkansız diyebilirim.
Yani çok zor.
Gerçekçi olursak biraz. Artık zor yani.
Aynen öyle. Zor. İlk 8 zor. Ya ama şöyle bir şey. Şuradan girelim abi. Ya Fenerbahçe çok iyi bir takıma yenildi bugün. Aston Villa gerçekten konuşacağız zaten üzerine.
Aynen.
Ve şöyle bir şey var. 36 tane takım var. Hadi 36 takımın son 12'sini sayma. Elenen takımları. 24 tane takım üstüne çıkacak. Playoff oynayacağız. 8 ile 9 ile 24 arası. Bu 24 takımdaki en iyi takım belki de Aston Villa. Biz bugün en iyi takıma yenildik.
Katılıyorum. Katılıyorum kesinlikle. Kesinlikle. Belki de hakikaten yani e, ya en iyisi ya en iyi ikinci takımdır Aston Villa. Yani çok zaten o başlarında Emery'nin olması bir kere büyük bir faktör. Hı, pardon, kadro olarak da çok dengeli, çok kimyası tutan bir kadrosu var Aston Villa'nın. Ya bugünkü maça da geleceğiz. Zaten izledik, gördük. Fenerbahçe bence bugün çok iyi futbol oynadı. Mağlubiyete rağmen, verdiği pozisyonlara rağmen 97 dakika gardını düşürmedi Fenerbahçe. Çok hata yaptı. Pozisyonlar verildi. Ama bizim alışık olduğumuz, yıllardır alışık olduğumuz Fenerbahçe bu kadar çok darbe yerken maç içerisinde rakipten bu kadar çok direkt yerken mutlaka birkaç defa ne diyeyim yere serilirdi, grogi olurdu boks tabiriyle. Ama hiç Fenerbahçe bilincini ve şuurunu kaybetmedi. Bu bence bugün için yenilsek de mesela benim hoşuma giden bir şeydi. Mutlu etti beni yani.
Evet. Ya şöyle bir şey, Fenerbahçe, ben bu maçla ilgili öncelikle şunu diyeyim. Ya bu seviyelerde Fenerbahçe, Aston Villa gibi takımlarla oynadığımız zaman şundan bahsetmek lazım öncelikle bence. Aston Villa dediğimiz gibi Premier Lig'de 3. sırada bir takım, Avrupa Ligi'nde 3. sırada bir takım olarak çıktı karşımıza ve hocası Emery Avrupa Ligi'nin sahibi bir hoca. Yani Avrupa Ligi'nin adını Emery Avrupa Ligi yapılsa kimse karşı çıkmaz yani. Öyle bir damgasını vurdu bu kupaya yıllardır. Böyle bir takımda zaten iyi oyuncular var.
Evet.
Takım olarak çok iyiler ve Sahada yerleşimleri, ileri kaymaları, pres yapmaları, yardımlaşmaları, paslaşmalar, atağa çıkışları, geri savunmaya dönüşleri hepsini kusursuz bir şekilde yapıyorlar. Biz de biz de böylesi bir takımla oynadık.
Tabii ya.
Böylesi bir takımla oynarken de Fenerbahçe'de atıyorum Jhon Duran bir hata yaparsa ileride pası biraz geç verirse hemen anında cezalandırıyor. Offside olmasa Aston Villa orada ikinci golü bulacaktı. Çizgiden çıkardı.
Evet.
Ederson'un da hatası vardı. Veya Oosterwolde bir anlık bir hata yaparsa, çıkarken bir top kaybı yaparsa hemen kanattan o oyuncuyu cezalandırıyor.
Evet.
Hemen karşı karşıya kalıyorlar. Fenerbahçe gibi bir takım bu tarz Aston Villa takımlarla veya bu seviyelerde Şampiyonlar Ligi seviyelerindeki takımlarla maçları kazanmak istiyorsak 11 tane oyuncu da belli standartın üzerinde oynayacak.
Aynen öyle.
Yani hiç kimseden atıyorum 8.5-9'lar beklemiyoruz belki ama bütün oyuncular 7'nin üzerine oynayacak ve kimse bireysel hata yapmayacak. Biz maçları bu şekilde alabiliriz bu takımlara karşı. Bugün maalesef dediğimiz gibi bazı oyuncular biraz sallantıda olunca atıyorum savunmada çıkarken hata yapıyor. Savunmada bir anlık hata yapıyor. Yerini kaybediyor. Jhon Duran işte orada belki biraz da labali bir şekilde diyebiliriz hatta. Offside'den çıkmıyor. Kendine dikkat etmiyor orada.
Evet.
İleri çıkmıyor. İşte orada Kerem'in golü o yüzden iptal oluyor. Veya işte top ayağına gelince arkadaşına zamanında pas vermiyor. Böyle anlar olunca Fenerbahçe zaten böylesi rakiplere karşı çok büyük fırsat bulamazsın. Çok sana şans gelmez. Bu şansları da elinin tersiyle itiyorsun ve maalesef sonuç olarak da bu Aston Villa tarzı takımlara karşı galibiyet alamıyorsun.
Aynen öyle. Yani dediğin gibi çok yüksek takım disiplini isteyen maçlar bunlar. Ne olursa olsun çünkü kadroda oynayan oyuncular çoğunluk yabancı futbolcular da olsa e, bir İngiltere Premier Lig takımı geldiği zaman onların sahip olduğu futbol kültürüyle, takım kültürü, takım disipliniyle ne olursa olsun senin bu coğrafyadaki bir şekilde fark ediyor. Bunun farkını yaşıyorsun. Ve e, belki başka birçok maçta bireysel performanslar, bireysel patlamalar maçın içinde sana maçı getirebilir. Ama mesela Aston Villa'ya getirmez yani. Aston Villa maçında o yemiyor abi. Yani o olmuyor. Çünkü e, biz yani oyuncularımız da mental olarak da maç içerisinde çok yoruluyorlar. Çünkü maç zaten çok hareketliydi. Hakem desen hakem bence bir futbol severin e, seveceği türden bir hakemdi. Şimdi hakeme girmeyeyim ama tepki gösterenler olmuş Fenerbahçelilerden, sosyal medyada görüyorum biraz. Hani o biz Fenerbahçe diye biz tepki gösteriyoruz. Adamlara da biz olsak çalmadığı ne fauller var deriz yani. Ama hep oynatmaya yönelik davrandı hakem. Mümkün olunca faul çalmadı.
Atladığı gerçek fauller de vardı iki taraf adına. Ama oynatmak istedim. Bu biraz bize yaramadı. Ta ki işte 55-60'a kadar. Yani 55-60'tan sonra biraz Aston Villa düşünce oyundan. İkiyi bulamamalarının sıkıntısı da Aston Villa'yı etkiledi. Oradan sonra biz işte bir 15-20 dakikalık bir periyotta baskı yarattık. Yani reel bir baskı yarattık. Sonrasındaki savruk hücum denemelerimizin haricinde. Yani orada belki bir gol alabilseydik belki sonrasında ikiyi bulabilirdik bence.
Evet.
Ya da maçta erken gol yemeyecektik. Erken gol yemeseydik yine belki bir galibiyet ümidimiz olabilirdi. Biraz Aston Villa'nın topla oynamasına izin vererek Tedesco'nun yaptığı gibi belki onu yapabilirdik ama yani çünkü geçiş hücumlarında kaptırdıkları toplarla Aston Villa genelde sıkıntı yaşadı. Öyle sıkıntı yaşattık ama golü bulamadık. Merkezi hiç açamadık zaten. Ama yani saha yerleşimi, merkezi kapatmaları falan çok makine gibi oynadılar yani. Bence gerçekten çok iyi oynadı Aston Villa.
Evet. Bir de şey abi, bence Aston Villa'nın özetleyen anlardan biri de bu takım tamamen Emery'nin takımı. Emery burada tartışmasız bir patron. 90. dakika takımın iyi oyuncularından. Bence maçta da iyi oynadı diyebiliriz. Tielemans tepki gösterince Tielemans'ı itebiliyor yani. Bizim Türkiye'de atıyorum.
<laughs> Tabii,
Bizim de Türkiye'de veya herhangi bir yerde bu tarz bir hoca böyle bir şey yapsa belki bütün hafta gündem olur işte. Tartışmalar çıkar. Nasıl böyle bir şey yaptı diye konuşulur. Belki de bu olay İngiltere'de hiç konuşulmayacak. Tielemans da bunu gayet hocam böyle bir şey yaptı diyebilecek. Taraftarlar, Aston Villa taraftarları zaten alışıktır. Emery'e zaten çok büyük saygı gösteriyorlar. Emery için de olumsuz bir şey konuşmayacaklar ve bütün oyuncular da bunu biliyor ki Emery yarın bir gün bize de bunu yapabilir. Biz bu hocaya herhangi bir şekilde tepki gösteremeyiz. Bu takımın sahibi Emery.
tabii tabii. Şey abi patron takımı ya yani hadi diyelim sen maçın sıcaklığıyla diyorum ya ikinci golü bulamamış olmanın sıkıntısıyla falan strese binmişsin. Maçtan çıkarken hani nabız yüksek vesaire öyle bir reaksiyon verdin. Şimdi iki tür hoca var. Ya bir tanesi e, futbolcudur olur, nabız yüksektir, ben oynamak isteyen oyuncuyu severim deyip top dolaştırır. Ya da bir tanesi de direkt cezayı keser böyle yani. Direkt reaksiyon veriyorsan, şey bir aksiyon sergiliyorsan reaksiyonu alırsın.
Aynen.
Ama onu yapabilmek de özellikle böyle yıldızların oynadığı işte kafa kulüplerden birinde onu yapabilmek de yürek ister yani. Anında harcarlar yoksa adamı. Onu yapabilecek nadir teknik direktörler var şu an dünyada isim olarak, otorite olarak, güç olarak.
Doğru.
Emery zaten bunlardan biri yani. Hani bak bugün Aston Villa'nın başında Emery olmasaydı belki de Aston Villa'yı yenebilirdik ya. Kesinlikle farklı bir maç olurdu.
Evet, %100 katılıyorum.
Hani bugün Fenerbahçe bir hoca takımına karşı oynadı. Ha, bizim rakibimiz Aston Villa'dan ziyade Emery'ydi. Emery de çok büyük bir hoca yani bu özellikle bu kulvarlar için, bu tür maçlar için Önemli bir adam yani.
Evet. Oyunculara geçelim abi. Maçın yıldızı Fenerbahçe açısından aslında ikimizin de benzerdir. Çünkü gerçekten Skriniar gerçeği var. Maç boyunca olağanüstü oynadı. Ve son maçta bence cezalı olması da Skriniar'ın dinlenmesi açısından da iyi olacak. Sonuçta Bükreş deplasmanına gidiyoruz ve Bükreş'te hemen bir daha puan durumuna bakalım. Yanlış bir şey söylemeyelim. Yani 29. sırada 6 puanı var.
Onlar evet dipteler biraz.
Yani dipteler. Yani onların da şansı var. Bugünkü sonuçlara göre gerçi değişecek biraz daha. Şu an maç oynuyor.
Ya ama şimdi bilmiyorum da hani sen Skriniar'sız Bükreş'i zaten yenemiyorsan Skriniar'la da yenme yenme yani zaten.
Evet, yani o da var. Evet. Doğru doğru.
Hani öyle geçsen de bir hayır gelmez yani bir sonraki turdan.
Evet. Aynen.
Skriniar hakikaten e, inanılmaz bir adam. Yani yaratık ya. Yani bütün maça damgasını bir stoperin böyle bir maça vurması hiç kolay değil. Yani çok çelik gibi bir irade falan ister. Anlatabildim mi? Deli gibi hücum yiyorsun. Karşındaki adamlar çabuk atan adamlar, set hücumlarıyla geliyorlar. Bir anda karşında beliriyorlar falan. Yani bir de işin diğer tarafı Skriniar savunmada bu kadar aktifken hücumda da bu kadar aktif yani aktifti. Yani Fenerbahçe'nin ayağındayken top ikinci bölgeye geçip üçüncü bölgeye doğru yönelirken vesaire oralarda da hep Skriniar vardı.
Evet.
Sürekli maçın içindeydi adam. Hani hakikaten 90 dakikalık kesintisiz bir performans sergiledi.
Bak şimdi aynen.
Skriniar'dan sonra da ha,
Doğru. Aynen. Bak şimdi şunu söyleyeyim. Ekrana verdim mesela. Sen de görüyorsundur. Üçüncü bölgeye, üçüncü bölgeye atılan paslar var.
görüyorum.
Fred orta sahada mesela 111 kez topla buluşmuş. Üçüncü bölgeye 14 tane pas atmış. Skriniar üçüncü bölgeye 8 tane pas atmış. Yani bu da acayip bir şey.
Ya,
Savunmada bu kadar iş yaptıktan sonra bir de takımın en iyi ikinci oyuncusu.
kesin abi, pas yüzdesi %92 falan yani. Şu söylediğim verdiğin istatistik zaten Fred'den sonra Skriniar'ın 8 yapması. Ha tabii bir de bunun da şunun da etkisi var. Hem Aston Villa'nın geçiş hücumlarında topu kaptırdıklarında hem de merkezi açamadığı için Fenerbahçe çok uzun topa yöneldi. Ha, bunun da etkisi var açıkçası Skriniar'ın 8 yapmasında orada. Ama gene de bu hani bunu bir pas başarısı olarak, pas yüzde başarısı olarak falan bakmadan oyundaki aktifliğine çok yansıtan bir şey. Tam işte hani o konuştuğumuz şeyi doğruluyor yani oyun hem savunma yönünde oyunun hem de top Fenerbahçe'nin ayağındayken Skriniar sürekli şeydi, takımın nesi diyeyim, motoruydu yani. Bu bir stoperin bunu yapması böyle bir maçta çok değerli bir şey.
Aynen. Doğru ve savunma istatistiğini de açayım. Orada zaten defansif hamle sayısı 22 Skriniar'ın. En yakını İsmail Yüksek 13 kez. Yani bu 22 de çok şey anlatıyor yani.
Çok vallahi bilmiyorum şimdi ben hemen maçı izledik geldik falan yapmadım bir araştırma ama bir mesela bir istatistik araştırması çalışması yapsak e, Bilmiyorum, azdır bu rakamlar.
Evet.
Bu tür rakamların çıkışı azdır.
22.
Çok yüksek rakam bence bu.
22, evet, çok kesinlikle çok yüksek abi. Acayip bir futbol oynadı. Fenerbahçe'nin en iyisiydi. Onun dışında var mı beğendiğin diğer oyuncular?
En iyisi.
İsmail Yüksek de çok iyiydi tabii.
Fred, Fred ilk yarı iyiydi, ikinci yarı yok oldu. İsmail Yüksek çok iyiydi bence. Mert de çok iyi oynadı. Özellikle ilk yarı. Hücuma katkıda falan pek yoktu ama savunmadaki hamleleri, oyunun içinde kalması, oyunu istemesi, özellikle yani 2-3 tane, bazısı hatta Ederson'u geçen top vardı falan ya da son şutu engellediği hamleleri vardı karşı karşıyalarda falan. Bir 2-3 tane gol şansını Aston Villa'nın yok etti Mert. Hani Mert bu zamana kadar geldiği en iyi performansından birini verdi herhalde.
Evet.
Yani hani benim Skriniar, İsmail derim. E, Fred'i bir yanlarına koyarım. Bir de Mert derim yani. Hani bir ilk dört sayacak olsam bunları söylerim. Hani kanatlar zaten hiç çalışmadı. E, Nene zaten yoktu.
Evet.
Jhon Duran da dediğin gibi savruk bir görüntü sergiledi. Asensio çok uğraştı bence. Kritik hareketler de yaptı ama takım bütünlüğü anlamında devamı gelmedi Asensio'nun girişimlerinin. Çünkü yani Asensio'nun attığı paslardan bir tanesi gol olsa bugünkü puanı 6.9 değil de 7.5 olacaktı mesela.
Kerem'e attığı top vardı ya orta sahadan.
E, pas
Karşı karşıya Kerem'i kaçırdı.
ya ya şimdi buradan Kerem'e gelelim. Şimdi ben sana sadece bir cümle söyledim. Sen bana "Ben öyle düşünmüyorum, konuşuruz" dedin. Bu Kerem'le biz ne yapacağız? Başımız belada. Benim düşüncem. Aynı düşünmek zorunda değiliz bu arada. Hiç hani sen böyle düşün diye söylemiyorum.
Evet evet.
Ama yani lig maçlarında da Avrupa maçlarında da yani şimdi bak, top kontrolü yok. Asensio'nun attığı pasta top kontrolü yok. Topu kontrol edemedi. İkinci de topu kontrol etti. Zaten orada o gol orada kaçtı zaten. Çünkü pozisyonunu, açıyı kaybetti zaten. Son vuruş yok. Nerede nereye gideyim, ne yapayım, yardımlaşma yok. Mücadele etmiyor. Pas yok. Yani e, hiçbir zaman beğendiğim tarzda bir futbolcu zaten değildi Kerem. Kendi bakış açım. Ama sahada da yokları oynuyor. Yani eksiğin olan tarafları başka tür meziyetlerinle kapatmaya çalışırsın. Bunu da yapmıyor. Sen ne düşünüyorsun Kerem'le ilgili? Sen nesini beğeniyorsun Kerem'in?
Doğru ya. Ya hayır, beğenme noktası şimdi sen söyleyince de sana da hak verdim. Sonuçta Kerem maç içinde bazen şey düşünüyorum. Kerem böyle çok iyi, sana öyle savunma yapacaktım. Karşı çıkacaktım hatta. Diyecektim ki Kerem iyi toplar alamıyor. Bu yüzden Fenerbahçe açısından tam olarak değerlendiremeyiz ama bu maç 2-3 tane çok net pozisyon aldı. En azından dediğin gibi maç boyunca bir şeyler yapmıyorsun. Tam belki savunmaya yardım ediyor, gayretli mücadele ediyor ama bizim Kerem'den beklediğimiz ne? Gelen pozisyonlarda en azından 3 pozisyon yakalıyorsa birini de atacak. Yoksa Fenerbahçe puan alamıyor. Bu da Kerem'in belki de en olması gereken özelliğiydi. Fenerbahçe'ye gelirken de Galatasaray dönemleri hep çift tane gol yapıyordu. Asist gol istatistikleri yakalıyordu. Fenerbahçe'de bir de üzerine bunları yapamayınca senin dediğine geliyoruz yani. Burada sana karşı çıkacağım diyordum ama yok abi, doğru diyorsun yani. Bence haklısın yani.
Yani bir bir çalış, çalışma yapsak ceza sahasında topla buluşup son vuruş kullanıp gole çevirme yüzdesi çok düşüktür Kerem'in.
Diyecek bir şey yok yani. Evet, doğru doğru.
Çünkü Kerem'de son vuruş yok. Yani bak dikkat et. Vurduğu toplar hep o kadar kötü yerlere vuruyor ki ve genelde hep korkak vuruyor, kalecinin üzerine vuruyor sürekli. O offside gerekçesiyle sayılmayan golde de ilk şutu, ilk vuruşunu gördün.
Doğru doğru.
Yine kalecinin üzerine vuruyor.
Kötü vurdu aynen.
Şansa top ayağına geliyor da ikincide gol oldu yani. O da bir zahmet olsun, neredeyse boş kaleye vurdu topu yani.
Evet.
Ama çok sahadaki görüntüsü de bana şey geliyor. Yani e, bilmiyorum neyi bekliyordu. Fenerbahçe'ye gelirken takımın yıldızı olurum hissiyatıyla gelip sonra bunca yıldızın arasında kendini sönük mü hissediyordur? Nedir problem? Yani çok sahanın içinde mutsuz bir adam dolaşıyormuş gibi görüyorum ben. Anlatabildim mi? O enerji, çok düşük bir enerjisi var yani.
Da anladım anladım. O zaman şeye gidiyoruz sanırım. Sola Musaba, sağda Nene.
Bir şekilde buna dönmesi lazım Fenerbahçe'nin. Çünkü Nene, şimdi Nene ne kadar kötü etkileyebilir? Top kaybedecekse Kerem kadar kaybedecek zaten. İkili mücadelelerde orada burada. Pas hatası yapacaksa zaten Kerem'den fazla yapabilir mi? Ondan sonra gol kaçıracaksa Kerem'den fazla kaçıramaz zaten. Ama Nene'nin bir artısı var. Nene çok dinamik bir adam. Yani şey olarak da öyle, karakter olarak da öyle. Nene'yi al bir tane kafeye koy, bir ortama koy, arkadaş ortamına, orayı bile hareketlendirecek tarzda bir adam. Anlatabildim mi? En azından böyle bir ölü bir sol kanadımız olmaz.
Doğru.
En azından sürekli aktif, hareket eden, sürekli çırpınan bir kanadımız olur. Bir şekilde buna dönmesi lazım Fenerbahçe'nin, ulaşması lazım.
Doğru.
Musaba ve Nene'ye kanatlarda.
Doğru.
Kerem biraz dinlenmeli gerekiyorsa e, bilmiyorum artık hani nasıl adapte edilebilirse ortada, belki forvet arkasında, belki yeri geldiğinde en uçta falan başka türlü denemek lazım Kerem'de kaybetmemek için. Gerekiyorsa illa.
Doğru.
Ama yani solda açıkta bu şekilde olmuyor yani. Savunma da yok, şey de yok. Bomboş orada bir bazen maçta bir ara şey düşündüm. Ya Kerem'i çıkartsak anasını satayım hani 10 kişi oynasak maçı belki daha iyi olacak yani. Çünkü top gitmez en azından oraya. Anlatabildim mi? Ona göre bir formül geliştirirsin oraya.
Maalesef dediklerin doğru. Yani gol asist yapsa aslında eski günlere dönebilir mi ama dediğimiz gibi yani fırsat da geliyor ama maalesef bu fırsatlardan da yararlanamıyor ve insanlar da haklı olarak Kerem'den de beklentisi fazla. Beklentiyi de karşılayamıyor yani.
Ya aynen öyle ya. Sen o Asensio'dan gelen pası tekte kontrol edeceksin. Kontrolü zor bir topta değil o.
Evet.
Çünkü yani topu zaten aldığın an hani ilk teması yaptığın an gideceğin açı ortası yani ortaya doğru zaten stoper arkanda kalacak ve sen direkt kaleciyle karşı karşıya kalacaksın. Ama onu bile yapamadı yani.
Doğru. Doğru abi.
Senin dediğin oyunculara katılıyorum ben de. Beğendiğimiz oyuncular zaten ortak. Ben yine aynı şeyleri tekrarlamayalım. Yani Skriniar, İsmail, Fred, Asensio çok istekliydi. Duran dediğimiz gibi yani maç içinde çok değişkenlikler gösteriyor. Bazen iyi iş yapıyor, bazen ne yaptığını bilmiyor. Topu ayağında fazla tutuyor. Zamanda pas atamıyor. Zaten Fenerbahçe'den yani Fenerbahçe ileriye bir oyuncu da alabilirdi.
Aynen öyle.
Bu transfer döneminde zaten ilerleyen günlerde de konuşuruz yine. Hamle yapabiliriz oraya. Orta sahaya da dediğimiz gibi hamle yapabiliriz. Diğer oyuncular da böyleydi. Sonradan oyuna girenlere baktığımız zaman Yiğit Efe Demir elinden geleni yaptı. Talisca'ya fırsat geldi. O da net pozisyonda atsa acayip bir şey olacaktı.
Çok kötü bir şut tercihi.
Aynen. Evet, kötü vurdu.
Çok kötü bir şut tercihi. Yani o pozisyonda kalecilerin ilk tek yatacağı yer orası ve oraya vurdu.
Aynen.
Sen de görmüşsündür belki. Harry Kane soyunma odasında Maradona topun soyunma odasına giriyor.
Evet evet. Aynen. Evet evet.
Biliyorsun değil mi o muhabbeti?
Biliyorum biliyorum.
Harry Kane'e diyor ki "Çok kaçırıyorsun. Çünkü diyor hep kalecinin açık bıraktığı köşeye vuruyorsun topu diyor.
Aynen.
Kapattığı yere vur diyor. Talisca'nın da yaptığı oldu. O oldu.
Doğru.
Topun geliş açısıyla diğer açıya yani açık köşeye vurdu. Kaleci zaten orayı çoğu kaleci bilerek açar, yatmak için açar orayı yani.
Doğru.
Kaleci için basit bir toptu. Talisca biraz da şey işte ya kazanma arzusu, kazanma telaşı, acelesi bazen futbolculara yanlış tercihler yaptırabiliyor yani. Hani bir an önce vurup gol atma isteği oluyor. Uzağa şey yapıyor. Orada o kararı veremiyor bazen. Ya çünkü baktığın zaman kalecinin kapattığı yere vurmak daha riskli bir tercih gibi görünüyor.
Doğru.
Ama aslında daha garanti bir tercih ama zor bir karar tabii yani o anda onu yapabilmek.
Doğru. Peki abi, var mı maçla ilgili başka eklemek istediğim bir not? Stat maç öncesi çok iyiydi bu arada. Maçta da fena değildi.
Stat iyiydi.
Aynen. Fena sayılmazdı.
Aynen, maçta da fena sayılmazdı. Yani bu maç hani puan olarak kayıp tabii. Ama şunu görmek benim korktuğum açıkçası şuydu maçtan önce. Fenerbahçe geriye düşer ve sahada aciz bir durumda kalır mı acaba diye korkuyordum. Çünkü benim için bu maçın kıstası oydu. Onu görmek istediğim şey oydu. E, ve ben bu o açıdan bu maçı bir kazanım olarak görüyorum. Ha, çünkü böyle bir maçta bile bu kadar pozisyon vermemize rağmen tam pozisyonu da bulduk ama hani senin takımında 8.2, 8.5, 7.2 falan bunlar 6.9 falan böyle rakamlar var senin takımında. Bu kadar pozisyon vermiş olmamıza rağmen hani takımın mücadelesi, bütünlüğü vesaire vesaire şey olarak mental disiplin ve fiziksel olarak çok iyiydi bence Fenerbahçe.
Kesinlikle. Evet, bence de abi. Başka maçla ilgili kısa bir video çektik 20 dakikada. Bitirdik. Dediğimiz gibi hafta sonu Göztepe maçı var. Sonra önümüzdeki hafta son maç Bükreş deplasmanı kazanıp ilk 24 içinde biraz daha üst sıralarda bitirip biraz daha alttan bir takımla oynama avantajı yakalayabiliriz. Onun dışında baktığımız zaman zaten 24 takım ilk program başında da konuştuk. Fenerbahçe'nin Eleyemeyeceği, özellikle playoff'ta zaten eleyemeyeceği takım çok az. Bütün takımlarla kafa kafaya oynarız ve Fenerbahçe'nin gerçekçi hedefi olarak Beşiktaş'ın stadında oynanacak Mayıs ayındaki finali ciddi şekilde düşünebiliriz ve transferler de gelecek. Atıyorum Guendouzi de bu maçta oynayamadı statü gereği. O maçta oynayabilecek playoff maçlarında veya ilerleyen turlarda. Bu da Fenerbahçe açısından önemli bir şey olacak. Onun dışında var mı abi senin ekleyeceğin başka bir şey?
Başka bir şey yok. Vallahi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık abi.
Kanalı beğenirlerse, abone olurlarsa izleyen arkadaşlar bize büyük destek olmuş olur.
Aynen. Bir maçla ilgili aynen.
Onu da son olarak belirteyim.
Maçla ilgili zaten biz shortslar veya kısa videolar yaparız yine. Şimdilik bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. Mevzu Fener kanalında Fenerbahçe konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.